Belediye işçileri bu kez halı sahada ter döktü. Başkan Duran da karşılaşmayı saha kenarından izledi. Tire Belediyesi Park Bahçe Müdürlüğü ve Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı işçiler halı saha maçında karşılaştı. Karşılaşmayı yedi dörtlük skorla temizlik işçileri kazandı. Ülke genelinde atılan kademeli normalleşme adımlarıyla birlikte Tire'de de hayat normale dönmeye başladı. Tire Belediyesi Park Bahçe işçileri ile temizlik işçileri dün akşam düzenlenen halı saha maçında karşı karşıya geldi. İşçiler arasında birlik beraberliği arttırma ve kaynaşmaya yönelik düzenlenen karşılaşmayı her iki birimin de çavuşu olan Mutlu Akı yönetti. Fatih Sultan Mehmet Parkı'ndaki halı sahada oynanan maçta beş sarı kart bir kırmızı kart çıktı. Karşılaşmayı yedi dörtlük skorla temizlik işçileri kazandı. İşçileri yalnız bırakmayan Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran her iki birim işçilerini de tebrik etti.
Pandemi koşullarının yumuşamasıyla normalleşen Türkiye'de bu, bu gece burada bu güzel halı sahamızda iki birim elemanlarımızın yapmış olduğu bir spor karşılaşmasına seyircilik ettik. Çok güzel bir mücadeleydi. Bu tür spor karşılaşmaları birimlerimizde çalışan insanlarımızın birbiriyle iletişimini güçlendirecek güzel organizasyonlar. Her iki birimimizi de tebrik ediyorum. Bu tür organizasyonların çoğalacağına inanıyorum. Bu güzel organizasyon için başta her iki birimimizin yetkilileri olmak üzere tüm çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum.